Geçtiğimiz yirmi sekiz Kasım gecesi Ordu'nun Altınordu ilçesindeki bir otogalerisinin içine camı kırıp giren biri on beş, ikisi on üç yaşındaki üç çocuk bulundukları iki otomobilin anahtarını alarak dışarı çıktı. Çocuklar ilk olarak sıfır kilometre bir aracı alarak bir süre gezindi. Sonrasındaysa otomobili bir ara sokağa bıraktı. Yaşları küçük olan ve her birinin çok sayıda sabıkasının bulunduğu çocuklar sonrasındaysa galeriden aldıkları diğer araçla Ordu'dan ayrılarak İstanbul'a hareket etti. dokuz yüz kilometre boyunca hiçbir engelle karşılaşmadan İstanbul'a giden üç çocuk Ordu İl Emniyet Müdürlüğü tarafından kurulan özel ekip tarafından takip edilip dört Aralık günü Zeytinburnu'nda yakalandı. Çaldıkları otomobil ise Bağcılar'da bulundu. İstanbul'da gerekli işlemleri tamamlanan üç çocuk emniyet mensupları eşliğinde ekip otosuyla Ordu'ya getirildi.